Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Skyblock'ta Doğuş'un haritasını tanıtacağım. Doğuş Skyblock oynuyor ama bunun videolarını atmıyoruz. İsterseniz atabiliriz. Şimdi giriyoruz. Bugün de oynamış. Yani benim Skyblock haritamdan daha fazla, daha fa daha iyi yani. Ee, çünkü şöyle ben onu o videoyu daha dün attım.
Tabii ki. Onlar da.
Dün attığım için biraz
Denetlemişim.
biraz yani ben bu oyunu çok oynamıyorum. Skyblock sizinle birlikte başladım bugün.
Bakın böyle bir yere girdik.
Buna nere? Doğuş gelmiş buraya. Nerede bura? Hangi oda bura?
Abi ben, ben gireyim. Abi kasmamız var. Görmüyor musun?
Ben buradan bir çıkayım. Arkadaşlar bakalım çıktım.
Sandıkta adam bir şey gidelim mi?
Hadi Doğuş. Bak. Almayalım seni ya ellemiyorum. Spamlar ne spamları bu?
Öyle
Ne spamları acaba?
mi?
Hiçbir şey yok. Burada bir de panda vardı. Ben az önce gördüm. Çünkü ben
Sen oynamadın benim.
evet oynamadım. Doğuş'u izledim. Burada panda panda katmıştı. Sonra izlemeyi bıraktım. Kendi videoma baktım. Panda.
Abi ne var panda? Onun yemeğini al. Ne?
Gitmiş. Burada jungle oda, jungle odasında. Az önce şu ağaçta abi
Abi öğreyerek gitsene.
abi gizli yer buldum demişti bana. Şurada ağacın içi miydi?
Evet.
Ağacın içiydi galiba.
Evet, zaten.
Ağacın içiydi.
Evet. Orada bir maç var. Bak.
Elmas.
Yapıyoruz. Biraz buraya halini at bir şey.
Evet, sekiz elması var bir de Doğuş'un.
Evet. Çok zengin.
Var bayağı elması ya.
Evet. O merdivenden biraz kaçarsan.
Çok elmas. Biz direkt ölelim. Yuuu.
Oy, bir buraya gitmiş bizim gittiğimiz harita. Daha şans bloğu adasına gitmemiş. Buraya gitmiş. Ve buraya gitmiş. Ve buraya gitmiş. Kaç yere gitmiş? Bir, iki, üç, dört. Dört yere gitmiş. Biz iki yere gittik. Bundan sonra video gelmesini istiyorsanız
Ve bu hayvan bunu. Kim?
atın, kıralım.
Ya kim?
Allah! Arkadaşlar.
Kim dedim?
Doğuş'un haritası hızlıca. Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Sandıkta bir şey var.
Tamam sen ama bunu kullanıyorsun. Bunu yapayım.
Yok yok yok.
Bunu kullanıyor ama sen.
Tamam.
Bütün taşlarını harcadım.
Orada sen. Orada. Bir de bir de sandığa bakabilirsin. Evet. Ben de sandık.
Sandık.
Çok fakirim ben de. Fakir değil mi?
Fakir.
Demirin büyüsü.
Demiri bir sürü. Şeydi, altın külçesi de bir sürü.
Evet. Evet.
Öldüm.
Şurada yan
Lav var orada.
yanıyor, yanarak gitti. Abi yanarak açayım.
Arkadaşlar. Şurada arı kovanı gibi bir şey var.
Evet, gidemiyoruz.
Benim istediğim dur. Şu ön şeye bir daha gireceğim. O ot. Ot. Duş görüyor musun?
Ha, şu boyunu mu?
Balon değil şu aşağı aşağıyı.
Görüyorum. Odanın.
Şu mantar var.
Görüyorum.
Orada bir at var.
Sandık var. Sandık var değil.
Sandığa baktık ya.
Evet, sandık var.
Baktım ben. Doğuş'un biraz haritasını ben de oynuyorum.
Oynamıyorsun. Ben sana gösteriyorum.
Ha, evet. Gösteriyor ama ben böyle. Dur abi sen, sen bana taş kaz demiştin.
Oynamıyorum.
Ben kazmıştım. O zaman oynamış sayılıyorum.
Evet. Biraz sonra. Çok şey yapma.
Doğuş Minecraft'ı iyi oynuyor ben.
Evet.
Benden iyi değil ama.
İyi.
Öyle öyle baktığına, öyle oynadığına bakma.
O yatak yapabilir miyiz? Dede o yüzden sonra. Ya.
Şu fırını merak ettiğim için geldim.
Versene biraz oynayacağım.
Arkadaşlar biz az önce ne demiştik?
Ver biraz oynayacağım bu harita. Bu, bunlar kim? Ben gireceğim. Ver. Ver.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ben göstereyim.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.